Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya kalakini karmış eşim. Burada fayansları almış, burayı boşaltmış. Kolaylar gelsin hala.
Sağ olasın.
Ne yaparsın, ne dersin?
Daha buraya tabanla. Burada klozet tuvalet var ya, altına fayans, hem buranın altı bir de süzgeç koyacağım yıkamak için.
He. Ha? Sobanın altına nasıl kaldıracağım?
Hı?
Sobayı kaldıracağım.
Sobanın altını kaldırmayacağım, etrafına şey döneceğim. Tamam.
Ha.
Güzel olacak. Arkadaşlar e, böyle olmayınca olmuyor. İçeri çok batıyor. Güzel olur diye düşünüyorum. Öyle işte.
Ana bizimkiler geldi.
Vallahi mi?
He, erkenden ben de buldum.
Baskın yaptılar bugün.
Ama ben.
Aa! Fıstık. Kamera açınca ne oldu?
Nerede kedi? Kedi nerede?
Ki... Nam nam.
Ne konuşuyor kız o, ne konuşuyor kız?
Pisi pisi pisi. Aa, pisi pisi.
Hoppa diyor evet.
Hoppa. <laughs> Pisi pisi.
Ne konuşuyor kız?
Mina kediyi sevelim mi?
Ne diyor? Bir şeyler diyor.
Gel.
Hadi gel kediyi sevelim.
O bir şeyler diyor da anlayamıyoruz onu.
<laughs> Bazlama surat.
O da mı duman diyor?
Gideceğim mi aşağıya?
Bye bye diyor.
Efendim babam.
Bay bay gideceğim demek anlamında herhalde. Ver hadi enişte. Hadi gidelim. Kaçıyor.
Dün var ya, cayır cayır yanıyor ortalık.
Lina ne yapıyorsun?
<laughs> Hem de nasıl var ya.
Hadi kardeşin elinde tut.
Öyle akşam
Kardeşine bak, tamam mı? Ne, niye orada biliyor musun? <laughs>
Ağlatmayın.
Kedi görünce ağlıyor.
Mina in. Aman kedicik in. Duman.
Kediden kaçıyor, <laughs> Abla dikkat et.
Kediden.
Ama dikkat edin kızım bebelere.
Annem o kediden kaçıyor. Benimki anne benim kucağına alıp da taşıyor değil mi? O kaçıyor. Öyle yapma ama aşkım.
Hmm, Esila.
O kucağına alıp da şey diyor. Bunun arkasına bir cık cık.
Esila benim.
Mina gel kediyi sevecek mi Mina? İkisi de kaçıyor şu an. Kalışınca ikisi de. Git. <laughs> Öyle hareket. Sen git.
Kedi.
Kedi. <laughs> Çok tatlı ya.
Kedi git diyor. Şapka mı taktı? Esila.
Gel kız.
Bak bak bak.
Mina'ya bak Allah, Mina'ya bak, Mina'ya. O da bir,
<laughs> Bu çok komedi ya.
Kediden kaçıyor.
Kedi.
o da bir şeyler diyor kız.
Kedi ne yapıyor? Su içiyor. Nasıl su içiyor?
<laughs> Yerim seni ben.
<laughs>
Ama doğru söylüyor.
Nasıl içiyor kedi suyu? <laughs> Diliyle içiyor değil mi? Bizim gibi içmiyor.
Kedi gelince de kaçıyor ama.
Aşkım korkma, sevebilirsin. Duman bir şey yapmaz.
Kedi git diyor. Bak sen şuna bak sen teyzesi.
Ne oldu?
Kedi misin sen? Aşkım neyin? Şuradaki domatesi. Hangi domates? Bahçedeki. Orada domates mi var anne? Evet var.
Gözleri nerede gördü?
Kopartamıyor, buraya koymuş herhalde. Herhalde. Makbule ablaları. Yeni kopartmıştır. Annesi yanıma gelecek. Annesi bak kızım.
Hadi gel gidelim bahçeye.
Beş tane.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar, elimizde hazır fayans varken dedik. Annem sanırım dedi ki Ali dedi. Burayı da dedi yap dedi değil mi baba? Doğru tahmin ettim mi?
<laughs> Öyle mi oldu acaba?
Yoksa sen mi dedin Hatice şurayı yapayım?
Ben dedim kızım ya ne çabuk.
Yo, suç değil ki, gayet güzel olmuş arkadaşlar.
Şunu da şöyle. Şurada koyayım da kitabı.
Babam şu anda arkadaşlar ince kitaplar yapıyor. Şöyle göstereyim. Şurayı söktü bu şekilde. Yapıyor babam.
Şunu bir keseyim.
Kes bakalım. Nerede kesiyorsun?
Aha burada kesiyorum kızım.
Arkadaşlar.
Adem amca. Kediler duman dört döndürüyor.
Niye?
Kıskandı.
Aa. Adem amcam bütün kediler de o zaman buraya gelmiştir.
He, hayvanlar ne yapsın?
Neyse hayırlısı olsun bakalım.
Okey.
Bilmiyorum ki.
Öyle işte bizim.
Anneciğim. Dede ne yapıyor Lina? Ne yapıyor dede, gel bakalım.
Dede.
Girme içeri tamam mı? Dede.
Dede.
Efendim yavrum. Bu teyzelerim beni yoruyor.
Teyzelerim niye seni yoruyor de?
Dumanın kaçışını gördün mü baba?
Görmen oldu mu kızım? Yine ay gördün mü? <laughs> Tabanlara kuvvet diyor.
<laughs> Kaçıyor. <laughs>
Duman Adem amcanın kedileri dövdü dövdü yapıştırdı.
Evet.
Ama yazık ya. Pek fena oldu bu duman.
E sen öyle istediğin için öyle oldu. <laughs> Sen demedin.
Önceden yavruları şefkatlesin. <laughs>
Yazık.
Değil mi kızım?
Baba şimdi anladı hayvan. Maması hep bölünüyor. Ondan sonra etler bölünüyor. O da diyor en iyisi kimseyi koymamak.
Değil mi? Gülcan ablasının taktiği.
<laughs> Baba.
Hepsisi gitti içeri arkadaşlar. Son bezim kaldı.
Arkadaşlar bu piştikten sonra bir tane daha pişirecek. Burada da pişenlerimiz ve içeriye götürdük yarısında.
Toprak. Hadi, hadi. Babana da çağır kızım. Babana da çağır.
Hadi babamı da çağıralım. Babam da ellerini kollarını yıkasın gelsin.
Ha. Kulay götür şunları. <laughs>
İki saniye dedim.
İki tane değil canım, bir buçuk yedin herhalde.
Ne yapacağım? Götüreceğim. Gitsin de öyle götüreceğim.
Fotoğraf çekelim ya.
Kırdın.
Şöyle.
O niye öyle?
Şunu da şuraya koyalım.
Ha, sobanın altında şey yapmıyorsun. Direkt köşelerinden geçiyorsun.
Fazla ileri yeri yapmayacağım bunu.
Onu zaten kaldıramayız. <laughs> Arkadaşlar çok ağır soba. En az herhalde bir elli kilo var. Var mı baba?
Evet. Ne elli kilosu ne yüz kilosu kızım.
<laughs> Kaç kilo? Arkadaşlar bunu hatırlarsanız babamgil e, bayağı bir fazla kişiyle kaldırmıştı. Hatta
İçeriden. İçeriden dur kızım. Şurayı biraz daha kesmem lazım.
baba her yerimi alçı yaptım.
Hı?
Her yerimi alçı yaptım.
Öyle mi oldu? Dur.
Ay baba ayağımın arkasına da kovayı koymuşsun.
Tamam sen. Hadi kolay gelsin.
İçine su da dolu. <laughs> İçi de su dolu. Sen ne diyorsun pardon?
Beni çekme.
Ben de kahvaltıları hazırlıyorum.
Beni çekme.
<laughs> Günaydın.
Kanalımıza hoş geldin desene yavrum.